Bölgesine de giremedik ama sanıyorum az sonra başka görüntüler de gelecek. Koridordan başka sevinçler gelecek. Onları da hep beraber göreceğiz. Sevgili Ali Gültiken, Lüksemburg hazırlık maçından evvel dediğim gibi bir tek Kazakistan'ı yenmişiz. Hollanda'ya berabere kalmışız. Bir de Letonya beraberliğimiz var. 5 puanla gruptayız. Sayın Fatih Terim'i ziyarete gittik. Sohbet ziyaretine. Hocam bundan sonra kaybedersek kaybederiz herhalde filan diye konuşuyoruz biz de. Dedik evet, bundan sonra bir mağlubiyet olursa artık işimiz ondan sonrası çok zor ama ben dedi deplasmandaki Çek Cumhuriyeti maçıyla içerideki İzlanda maçından hiç korkmuyorum. Onlara 6 puan şimdiden yazdım dedi. Bizim dedi bundan sonra bir tane zor maçımız var. O da Hollanda maçı dedi. Biz Kazakistan'da yeneriz. Letonya'yı da yeneriz.
Evet, şimdi de stat dışından görüntüler.
Kazakistan'da yeneriz. Letonya'yı da yeneriz. Prag'da Çekleri de yeneceğiz. İçeride İzlanda'yı da yeneceğiz. Hollanda maçı benim finalim demişti. Hakikaten biz de öyle biraz ya o kadar bunu da yeniyoruz, bunu da nereye yeniyoruz filan diye hatta içimizden geçirmedik değil yani.
Ya orada şey, inanılmaz bir süreç tabii yani.
<laughs> Gerçekten yendik yani sonra.